İstanbul Sözleşmesi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle geçtiğimiz günlerde feshedildi. Peki yerine yeni bir sözleşme gelecek mi? Şimdi Deniz Çelikoğlu'nun özel haberinde izleyeceğiz.
İstanbul Sözleşmesi.
Kadınlarımızı korumak için birilerine söz vermemiz gerekmiyor.
İstanbul Sözleşmesi Türkiye'de ve birçok ülkede tartışma konusuydu. Türkiye'nin sözleşmeden ayrılmasıyla birlikte kadına şiddetin artacağı yorumları yapıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı Doktor Fatma Aksal ise bu konuda sıkıntı yaşanmayacağını söyleyerek yasaları işaret etti.
Mesela altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kadına karşı şiddeti önleyen bir kanun ve onun uygulaması yerinde. Bugün hiçbir tane hakim Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi'ne istinaden kadını korumuyor. Kadını koruyan bizim kendi e, yasalarımızdır, kendi kanunlarımızdır, kendi iç düzenleme hukukumuzdaki düzenlemelerdir.
Öte yandan hükümet İstanbul Sözleşmesi'nden daha kapsamlı bir çalışma için harekete geçti.
Bunun adı İstanbul Sözleşmesi olur, Ankara Sözleşmesi olur. İsimlere çok takılmamak lazım. Ama biz daha geniş kapsamlı sözleşmeden daha geniş kapsamlı çalışmalar yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz.
Düzenlenecek olan yeni sözleşmenin temelinde kadın haklarını korumak var.
Kadınlarımızın korunması için de canla başla mücadele ediyoruz ve mücadelemiz şiddet gören tek bir kadın kalmayana kadar da devam edecek. İşte sözleşmeden çıktıktan sonra C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki kırk iki milyon kadının işte hakkı, hukuku elinden alındı. Alınan hiçbir hak, hukuk yok. Bütün kanunlarımız yerli yerinde duruyor.